Ex motor oraya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Maalesef bir aydır, pardon üç aydır size video atamıyorum. Çünkü benim YouTube'um silindi. O yüzden çekemiyordum. Ama artık YouTube'u yükledim. Zor oturma açtım videoyu. YouTube yükledim. Az önce otur dediğim kişi de buydu. Evet. Bu kadar yani. Bu bu tatlış ama tatlış kedi. Şu anda ne yapıyor? Görüyor musunuz? Bakın şimdi kediye ne yapıyor? Bakın. Bakın elini yapacağım. Gel pis pis pis. Bakın orada ama tabii göremiyorsunuz. Ben o Bu arada kediyi yakalamadan önce makyajımı yapıp size bir şey. Arkadaşlar benim makyaj malzemelerim yokmuş. Hı hı. Bir dakika görüyorum. Yok burada. Arkadaşlar alamıyorum. Alabilsem. Çok şişko. Oh. Arkadaşlar kovalamca var. Sonunda arkadaşlar alabildim bu kedimizi. Okuyamadım. Evet. Kediş, kediş. Bugün sana çok da bir şey yapacağım. Kedicik otur. Otur canım benim. Aferin. Gece gitmiş. Bakın. Bak. Gel gidiyoruz gel. Anam. Otur. Otur yavrum otur otur. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bye.